Hep sevgili arkadaşlar, hanımlar, beyler, yepyeni bir adamların önüne hoş geldiniz. Bu tırrekler niye çıplak ya? İsimleri de bir garip. Ben bir işkillendim arkadaşlar. Şuradan ben şuradaki adamı vurabiliyor muyum acaba? Şöyle yüksekliğim, boyum yetmiyor. Yeni birisi düştü arkadaşlar. Ayak sesi geliyor. Tıkır tıkır yürüyor. Önüme düşmüş olması lazım. Atladı. Atlıyor. Direkt öldü. One man squad'çı ama geç kaldığı için ölüme gidiyor. Sevgili arkadaşlar, 1 vs 4 oynuyoruz. 4 kişilik rakiplere karşı mücadele etmeye çalışacağız. Umarım güzel eğlenceli bir maç olur. Aynı zamanda da bir win alabiliriz. Herkese tekrardan iyi bayramlar efendim. Şuradaki lootları hızlıca şöyle bir toplayalım. Ondan sonra şu silahımızı alalım. Bakalım ne var? Kar var. Wow. Mosin. Mermilerini çektik. Bu sefer buradan niyet ettim şu adamı vurmaya arkadaşlar. Şu bir. Direkt çekiyorum, böylece rakiplerin sayısını eksiltmiş olacağım. Şuradan her zaman şuradan geliyorlar arkadaşlar. Yine bekliyorum pusuda. Bu sefer işe yaramayacak galiba. Şu taraftan açığa bir buggy durdu. Arkadaşlar hep birlikte kör olduk. Adama iki kişi birden sıkıyoruz buradan. Kardeş. Ya her zaman bu taktik işe yarar. Her zaman gider olan bir taktik. Buggy ile gelenlerden bir tanesi bu. Diğeri muhtemelen buggy'nin orada. Buggy'yi patlatsam iş yapar ama mermilerden mermim yetmeyebilir arkadaşlar. Mermim yetmeyebilir. Çok fazla mermim yok. Biri geldi. Terelelli girdi içeri. Nereden geliyor? Şuradan geliyor gibi. Umarım bu gelmemiştir çünkü yapay zeka sesi gelmiyordur rakiplerden. Oy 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 bebeğim benim. 3 tane headshot'ın tadına doyum olmaz. Güzele 1000 yıl doyum olmaz demişler ya arkadaşlar. Ben uyduruyorum şu anda bu sözleri. Şu adam hala <laughs> sürünüyor. Formunda bir taş kafa arkadaşlar. Her zaman boş yapabilir. Kusura bakmayın. Bunu yapmadan duramıyorum. Bir tane adam kaldı. Ya aşağıda ya da ölüp dirilip geri geliyorlar. Şunu da bir çekelim. Geldi mi? Gelmek üzere. Tam kapının orada diye tahmin ediyorum ama. Pusucuya karşı en iyi ilaç rakibinizin silahıyla rakibe saldırmaktır. Arkadaşlar pusmak bence. O 3 level kask, mermi, eklentiler, her şey var abi loot'ta. Bir tane de kit, tamam. Hala dışarıda. Gelmemekte ısrar ediyordu. Geldi. İki kişi gördüm sanki. Yo, bir tane ses geliyor. Abi. Hadi lan. Mermilerimin hepsi şu duvara değdi ya. Ama kili çalmaya çalışacağım. Bir tane yeni biri gelmiş. Çatıdan bota ateş ediyor arkadaşlar. Onun mermisi birazdan biter. 30 mermisi var. Bir 15 tanesini kullanmıştır. Diğer oyuncu alt kattan gene içeri girdi. Yani gene merdivende buluşacağız o zaman. Hop atladı. Tamam, atlar atlamaz lobide.
Tamam, iki tane botu da vurduk. Öteki adam sesi duydu, geliyor. Bu sefer kesin geliyor. Bu bir kere burada öldü. O yüzden bu kadar temkinli oynuyor. Oo, kafa kafaya bir savaş. Ucuz atlattık arkadaşlar. Adam iyi oynuyordu. Çok da duvar yapıyordu. Ona karşı birazcık zorlandım açıkçası, itiraf etmem gerekiyor. Ama buradaki herkesi bitirdik diye düşünüyorum. 11 tane killimiz var. 3-5 bot vurduk. Bak bir tane de şurada botumuzun kili var. Onu da çekiyorum. Şimdi 12 oldu. Güzel. Bu maç <laughs> 20 kili geçebilir miyiz acaba? O şeyi toteme atmayacağım. Geçebiliriz demeyeceğim. Geçebiliriz dedim miydi? 17, 18, 19'da takılı kalıyorum. O yüzden bu şeye zehirli oku atmayacağım arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Birer tane like atarsanız muhteşem olur. Herkese çok teşekkürler. Bu taraflarda sanki bir şeyler oluyordu arkadaşlar. Bu duvarın dibine mi biri geldi? Ben bir hareketlilik sezinledim buradan ama buggy mi geçti ne oldu anlamadım. Neyse geçelim bakalım. Şimdi bak karşıdan. Eyvah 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 eyvah. Ormandan bir mermi geldi. Mermilerin yerini göremedim. Zaten susturucu vardı. Önde bir tane bot koşuyor. Aslında bu üçüncü bot da. Neyse bunu videoda alabiliriz. Ya bot kill'lerini videoya çok koymuyorum. Şeylerden, savaşlardan ve fightlardan kopuk olduğu zaman hoşuma gitmiyor arkadaşlar. O yüzden bot kill'lerini koymamaya çalışıyorum. Oğlum bu adamlar bu bölgeye rushlıyormuş ya. Ama nasıl geliyorlar bordo bereli gibi çalıların, kamuflajların içinden. Bak biri de şurada. Ya bunlar hiç sağlıklı ruh hallerinin izleri değil arkadaşlar. Bunlar tamamen dağıtılmış kafalar. <laughs> Dağıtılmış zihinlerin eserleri. Böyle böyle rakip mi olur lan PUBG Mobile'da? Bir tane de çalıda var. O adam alan içinde değil. Ben alanda mıyım? İyi, ben alandayım en azından. Böyle bir avantajım. Bir şey değil mi? Bu headshot'tan sonra o adamın anca oradan cenazesi gelir. Gelse gelse. Mümkün değil, oradan çıkamaz. Ben alana yakınım. Ya açık verecek ya da kendisini orada öldürtmek zorunda arkadaşlar. Bak yerden hafiften sürünmeye başladı. Arkaya doğru giderken buyurun Mods 4 kardeşimizin cenaze namazına. Kardeşim herhalde orada kimse yoktur diye düşünüyorum ama yani yanılıyor değilimdir inşallah. Düşünsenize bir tane çalının arkasında 3 tane adam var. Kalp krizi, çıldırmalık bir sebep neredeyse. Evet, yukarıdan gene bir Mosin atışları geliyor. Mosin vs M249 yapabilir miyiz? Bir tane yedi ama bir tane daha yerse işler değişebilir arkadaşlar. Şöyle bir iki tane sağlam mermi değdirmeye ihtiyacım var. Ondan sonra tamamen güzel. Hadi.
Yere yatmış gibi görünüyor. Headshot yedi. Bir tane daha. Tamam. Tamam. MVP arkadaşımızı Mosin'in gücü yerine M249'da yedik arkadaşlar. Düşürdük adamcağızı. Galiba adam adam kalmadı oralarda. Hadi bakalım, let's go. Arkadaşım burada bir yerde bayıldıydın. Neredesin sen? Allah. Ha şurada. Şurada, şurada, şurada gördüm. Arkadaşı yok gibi görünüyor. Direkt arabayla işini... Abi atma şu zehirli oku be. Allah Allah. Ne zaman yok desem 500 tane yerden mermi geliyor ya. Bir önümde. Biri yukarıda, biri de evde galiba. Önümde yatanı alırsam işlerimiz rahatlayacak arkadaşlar da. Buradan çok iyi bir açı değil. Zaten alanda değil. Ben biraz içeri doğru bir yaklaşayım. Kardeşim sessizliğimi fırsat bilip yukarı doğru kaçıyorsun. Arkada da adamlar var. Hatta açıktalar ama önce şunu almam lazım. Arka tarafa ses yaparsam bu beni rushlar arkadaşlar. Kaçıyor. Bayağı da açıktan kaçıyor. Benim gittiğimi düşünüyor olabilir arkadaşlar. Onu düşünüyorsa zaten çok kolay işimiz de. İleriden arabaya bindi. Ben keşke ateş etseydim bu adama ya. Vallahi bak. Arkadaşlar şuraya şey geldi ama bir tane drop düştü ama biliyorsunuz. Abi nereden geliyor bu adamlar? Vallahi anlamıyorum ya. Evde zaten adam vardı. Arkadan da bir yerden gelmiş. McLaren da yok. Adam gitti diye düşünüyordum ben. Baksanıza önümüz tem otobanına döndü arkadaşlar. Dur bakayım orada. Dur bir. Sen ye. Benim M4 oynamam <laughs> gerekiyordu. Bu M2. Hadi o kili çalalım bari. Ulan son dakika yukarıdan AVM yedi adam ya. Adama 3 kişi ortak bir grup çalışması yaptık arkadaşlar. Ben, kamuflajlı adam, bir de yukarıdaki AVM'li. Evet arkadaşlar ben öne doğru gidiyorum. Şu eve girdim girdim giremedim, zaten bu maç bitecek burada gibi görünüyor. Karşı binada kapıyı kapattık. Yukarıdan bir el bombası deneyebilirim ona. Tam böyle bir sabit kalmaya başlarsa. Şöyle atayım bakayım. Gördüm acaba? Görmüş. Kaçtı. Direkt kaçtı. Direkt. Zaten tek bombam vardı. El bombası da bitti. O da yalan oldu. Karşıdaki binada kaç kişi var acaba? Ben onu merak ediyorum şu an. Eğer çok kalabalık değilse işimiz biraz daha rahat geçebilir. Adam tam gösteriyor. Umarım bunda AVM yoktur. Umarım yoktur. Böyle biraz eğilerek geziyor. Hani sakin geziyor. O yüzden... Ananı avradını arbalet. <laughs> Arkadaşlar arbaleti yedik, bizi de gömdüler. <laughs> 18 kilde takılı kaldı. Allah maç böyle olsun. Beğenen paylaşan herkese teşekkür ediyorum. Yarına güzel bir one man squad gene çekmeye çalışayım ben bugünden. Çok fazla vakit olmadığı için bu maçı tek yapalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.